Ufaldı işte.
Kafan ufaldı, vücut mu büyüdü? Ne oldu?
Yani ama burada tam o <laughs> çok yani.
Gökçe'nin çocukluğu. O da, tamam. Evet, bu da Gökçe'nin çocukluğu.
Ay.
Yok evet, bu da o kadar obez durmuyor yani.
Yok değilim ben. Yani.
Başka kimlerin çocukluğu var arkadaşlar? Var mı elimizde? Ha, Gökçe'nin.
Bak bir şey söyleyeceğim. Önce gördüğün gibi ben kanadımı takmışım ilkokulda.
Evet.
<laughs>
Ama buradan güzel olacağın zaten ince ince belliymiş.
Teşekkür ederim.
Efendim? Emre'nin çocukluğu.
Ay!
Emre'nin çocukluğu.
Emre mi bu?
Bu ben miyim?
Emre Aydın'ın mı?
Hangi Emre?
Emre birini söyleyin, hanginiz
Kim bu? Böyle biri yok.
Arkadaşlar
Bu ben değilim, bu
bu?
ben bilmiyorum.
Emre Aydın.
Siz de mi bilmiyorsunuz kendi çocukluğu?
Bu Emre.
Bu ben olmayabilirim abi.
Hangisi diyorum ben miyim diyor adam.
Bu.
İkisi de ben olmayabilirim diyor ama.
Allah Allah.
Bu ben miyim ya? Bu benim.
Evet sensin.
Bu sensin baksana artık. Bu da değilsen sen kimsin yani?
Bir şey söyleyeceğim. Bu benim abi. Özür dilerim.
Sen misin bu?
Benim.
Bizim çocukluğumuz birbirimize benziyor.
Allah'ım yarabbim. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Abi insanlar...
Aynısından benim de var. <laughs>
Ay nasıl olur?
Abi anneler sizin bir tane mi çektirmiş de size bunlar? Bu nasıl bir iş? Bir çocuğu paylaşamadılar ya.
Yok bu şey bir kalıp kafanı koyuyorsun oraya öyle çekiyor.
Benim diyor ya.
Arkadan değil mi şöyle?
<laughs>
Luna Park'ta. Evet bu hanginiz abi?
Benim.
Sen misin?
Oymuş ama.
Ha tamam.
Sen deminden beri benim benim diyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Benim küçüklüğüm var mı?
Var var. Senin küçüklüğün var mı?
Hakikaten var mı?
Senin küçüklüğünü bulamadık. Sen hep böyle böyle vallahi. Var abi. Emre Aydın'ın başka resmi var mı?
Deminki de Emre'ydi ya.
Demet bu sen misin?
Ya benim bu.
<laughs>
Sen misin bu?
Anne bu ben miyim? <laughs>
Ablacığım bu Demet mi?
Bana ne yaptınız?
Bu gerçekten Demet mi?
Demet bu sen misin hakikaten?
İşte böyle o günlerde başladı.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim Fikri abinin oğlu var. <laughs> Necmi.
Bir dakika.
Onda da aynı fotoğraf.
Evet.
Bütün fotoğraflar birbirine benziyor.
Bir dakika sen değilsin değil mi?
Demet mi?
Sen
Benim de çocuk.
Hayır canım.
değilsin değil mi diyor ona?
Sen misin gerçekten de?
Ben delirdiniz mi?
Benim ben.
Sen misin?
<laughs> Ay kim bu?
Ya en son ben sahipleneceğim.
Bir şey yok.
Çocuğa kimse sahip... Çocuğa sahip çıkan yok.
<laughs>
Kim fotoğraflarını
Kim o?
Abi bir şey soracağım.
bu kadar mı
Bu da mı
Çocuk ortada kaldı.
aşinasın?
sensin?
Evet abi.
Kimse sahiplen...
Abi Emre ya.
Kim olabilir? Üst
Sen
Emre çıkıp
üste
misin?
Ya abi niye söylemiyorsun baştan
ortaya benim desene.
Söylesene abi.
Benim kardeşim.
bütün
Abi
Hayır ben
fotoğrafları ben
söylesene.
izliyorum.
izleniyorum sonra.
Tamam, Emre'nin çocukluğu. Sevgili seyirciler, ekran başındakiler ne olduğunu anlamamış olabilirsiniz.
Yani biraz
İnsanları, sanatçıları çocukluklarıyla yüzleştiriyoruz. Bakalım tanıyabiliyorlar mı, tanıyamıyorlar mı? Onlar da ilk defa görüyorlar.
Evet.
Evet, Demet Evgar'ın çocukluğu geliyor herhalde.
Aa,
Aa,
Ay çok.
kardeşim işte bir de.
kardeşinle.
<laughs>
Çok şeker. Başka fotoğraf.
Bu benim.
Evet.
<laughs>
Bu benim.
Abla bir şey söyleyeceğim. O göbek ne?
Ama karpuza bak, bitmiş
Bütün
Ama
hepsi.
karpuzu yemiş inattan.
Ay ya
karpuz bitmiş.
Bitmiş dediği bize.
Yani oturuş ve oradaki yani his kabukları da bitiririm duruşu var ya hani.
inanmıyorum.
Karpuza girmiş.
<laughs>
Başka Demet'in fotoğrafı.
Ay nasıl şişmişim. Bu da benim.
Evde bayağı sen sahneyi kurmuşsun.
Oynuyor küçükken.
Kaç yaş kaç burada?
Ne bileyim 10 falan herhalde. 10, 11 mi?
10 yaşında. Bayağı Müzeyyen Senar yani. <laughs> Evde evet. Bu da Demet'in fotoğraflarından. Güzel kızmışsın be.
Bu sonradan bozuldum. <laughs>
Sonradan değişmiş. <laughs> Şaka söylüyorum.
Saçlar ne kadar farklı o zaman.
Peki harika.
Bu kim?
Emre, bu Emre.
Bu ben değilim.
Bu sensin.
Bu kim?
<laughs> Bak benziyor sana, gördün mü?
Bunu nereden buldunuz ya?
Bir
<laughs>
Hakikaten.
şey söyleyeceğim. O yüzden başkaları da benim diyor.
Annem nerede? <laughs>
Evet.
Dur değiştirme, değiştir.
Evet bu benim.
Bu ne cin gözlük. Ay gözlüklerim de yok, gözlerim kısıtlı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. O gün orada baktığın insanların hepsi hala şoktaymış. Bir ekip halinde bir herkes hala böyle geziyormuş.
Hayır.
Ay Allah. Abi nereye baktın?
Ay Emre.
Ne oldu ya?
Anne kediyi yedim filan diye.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Ay çok korkmuşsun ya.
Evet. Hemen başka fotoğrafa geçelim. Bunu anı unutmak istiyorum.
Bu ne? Emre.
Bu nedir abi? Emre bu nerede? Adana mı?
Bu Adana yaylada.
Adana yaylada.
Ay çok tatlı.
Şalvar var altta, oynuyorum evet.
Evet. Yaylaya ilk çıkan sen misin de kutluyormuşsun.
Ama tek başına bayağı
Köşe
Yaylaya gel. Arkadakiler istememiş de.
oynamalı falan.
Evet başka Emre'nin sünnet
Ah.
Sünnet fotoğrafım.
fotoğrafı.
<laughs>
Pelerin siyah mı?
Olmuş muydun olduktan sonra mı?
Abi benzemiyorum bak. İnatlı kedi Emre'ye benzeteceğim ya. Ben de fan club'larım.
Benziyor benziyor.
Öteki Emre'nin de sünnet. Bitti mi? Bu kadar mı fotoğraflarımız? Peki. Ay Allah'ım ya.
Ay ay.
Emre senin o öteki fotoğrafı unutamayacağım ya.
Hangisi?
İlk fotoğraf değil mi?
Ha ya bu ne abi?
Cin gibi.
Yok senin değil.
İlk fotoğraf. Hayır, onun ilk fotoğrafı.
Ay Allah.
Ya gidin Allah'ını seversen ya. Ben uğraşamayacağım vallahi ya.
Ay Allah.
Ay.
Ya.
Devam ediyorum Gökçe'yle. Küçükken çöpçü olmak istiyormuşsun, sonra vazgeçmişsin.
Evet.
5 yaşındayken arkadaşınla berbercilik oynuyorken beline kadar olan saçlarını arkadaşın